Piyasalarda iki gündür keyifler yerinde, yine konuşacak çok konumuz, haberlerimiz var. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, ayrıca izleyen herkesin videoyu beğenmesi ve en azından teşekkürler yazması. Şimdiden de bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Bunun dışında ekonomi tarafında, altın tarafında haberlerimiz var. Borsa tarafında hisselerde bol bol haberimiz var. Hepsini konuşacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. İlk haberimiz Bank of America tarafından geldi. Merkez Bankası için ilk faiz tahminini söyledi. Temmuz ayı için iki yüz baz puan faiz indirim beklediklerini koruduklarını söylerken Haziran'da indirim için çok erken olduğunu değerlendirdi. Ya dediğim gibi ben de bunu sürekli söylüyorum. Haziran'da yani bana sorulsa Haziran mı Temmuz mu diye ben Temmuz'da olacağını söylerim. Bu bir. Ama ve lakin az da olsa Haziran'da bir faiz indiriminin gelme ihtimali de var ama dediğim gibi net konuşursak ben indirimi hala Temmuz ayında bekliyoruz ki az sonra bunlardan da bahsedeceğiz. Bunun dışında İspanyol devi B B V A e, Research'ten arkadaşlar bir açıklama geldi. Temmuz'dan itibaren politika faizini indirimlere devam etmesini beklediklerini söyledi. Önemli bir tahmindi. Yani Temmuz'dan sonra piyasalar biraz daha rahatlayacaktır ama ve lakin yani iki gün borsa yükseldi diye rally, büyük rally başladı mı, öyle oldu mu, böyle oldu mu? Abi gerek yok bunlara. Yani dediğim gibi e, Haziran'da faiz indirimi gelmeyince tam tersi beş altı günlükte tekrardan düşüş görme riskimiz söz konusu. E, burada enflasyon sürpriz yaptı açıklaması var. E, erken indirim olabilir haberleri açıklanıyor. Ben burada arkadaşlar şöyle bir tablo çizmek istiyorum faiz indirimlerine baktığımızda. on dokuz Haziran Perşembe günü, bu hafta işte pazartesi, salı, çarşamba pozitif bir piyasa görebiliriz. Orada faiz indirimini görmezsek ise hem, e, Perşembe akşama doğru hem de Cuma günü ve ondan sonraki hafta tekrardan piyasaların geri çekilme ihtimali var. Sonrasında tekrardan yirmi dört Temmuz'dan önce, özellikle on beş Temmuz'dan sonra ben piyasaların biraz daha toparlanmasını bekliyorum ama şöyle bir şey değil işte. Endeks on beş bin on altı, bunlara gerek yok. Böyle bir şey olmayacak. Niye hala faizler yüksek? Sadece berbat döneminden birazcık sıyrılabileceğini gösteren sinyaller geldi. Ben iki gün borsa yükseldi diye böyle piyasalarda gaza gelmeye karşıyım. Başlıkta da yazdığı gibi aslında dediğim gibi evet politika faiz indirimleri gelecek, artık bunun sinyali var ama aslında faiz indirimleri başladı arkadaşlar. İlk faiz indirimi geldi bile. Neye dayanarak söylüyorsun? Bakın burada iki yıllık, e, faizlerde arkadaşlar şimdiden indirimler gelmeye başladı bile. Burada yüzde kırk dörtlerden bakın otuz Mayıs'ta önce iki Mayıs'ta kırk üç seksenlere, ardından da kırk üç otuz dörtlere bir geri çekilme geldi. iki yıllık faizler gerilemeye başlıyor. Yakında mevduat faiz ve para piyasası fonu getirilerinde de yavaş yavaş düşüşler göreceğiz. Bunlar bizim için değerli. Ayrıca dediğim gibi faiz indirimlerinin sinyalleri olarak da karşımıza çıkıyor bunlar. Yani Bu dakikadan sonra işte faiz indirimi olur mu olmaz mı? Olacak. Yani büyük bir ihtimal. Abi peki sen niye bizi gaza getirmiyorsun abi? Türkiye'de hala birçok siyasi gelişme var. Mesela dediğin gibi Haziran'da bu on dokuz Haziran'dan sonra niye korkuyorsun piyasalardan? Niye bizi böyle yüklü alıma geçirmiyorsun? Hala trade tarafındasın. E çünkü Haziran'ın sonunda hala önemli bir haber akışımız var. E biliyorsunuz ki C H P kurultayı ile ilgili bir dava var. O davada mevcut yönetimin aleyhine bir karar çıkarsa tekrardan Borsa İstanbul tarafında sert düşüşleri görebiliriz. İkinci bir on dokuz Mart görme ihtimalimiz söz konusu. Oradan çıkan karara göre. O yüzden ben size on dokuz Haziran'dan sonra böyle yüklü girişlere başlamayın falan tarzında sinyal veriyorum. Beni bilen bilir. Yani ben katıl tarafında da normal tarafta da ya şunu yapabilirim işte, günde on tane hisse var, öyle uçacak böyle kaçacak. Ama yalan abi. Ben minimal risk kazanç. Benim yani stilim bu. Ben öyle kimseye efsanevi kazançlar, risk az, kazanç ortalama. Benim vaadim bu, her zaman kanalda bu olmuştur. Diğerlerinde bu atmaca bulurum. Dolandırıcılık olarak bulurum. Mevsimsellikten arındırılmış enflasyon aylık bazda yüzde iki arttı TÜİK'in açıklamalarına göre. Bununla beraber T L, T L'nin reel değeri ya da en düşük seviyesine geriledi. K K M için bütçeden Merkez Bankası'na kaynak aktaran düzenlemeye Anayasa Mahkemesi'ne iptal kararı geldi. Ki bu zamanında siyasetçilerin yani sözde ekonomiyi düzeltmek için bize attıkları bir kazıktır K K M. Yani diyeceksin ki nasıl böyle bir şey dersin? Sen bizim siyasetçilerimize laf mı ediyorsun? Arkadaşlar bunu ben demiyorum. Bunu zamanında Sayın Cumhurbaşkanımız bizzat ağzından çıkmış bir kelimeydi. iki bin on üç mü iki bin on iki mi yani o yıllarda olması lazım. K K M için Sayın Cumhurbaşkanımızın da aşırı sert açıklamaları olmuştu işte. Ülke ekonomisini çökertebileceğine dair. Sonra gerçekleşti ve çökertti de. Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten öngörülüymüş. Yani bu sistemi çökertebileceğini ekonomiyi, sadece azınlık bir grubu zenginleri koruduğunu on yıl öncesinde söylemişti bu gelmeden. Sonra geldi ve biz de gördük. Yorumu size bırakıyorum. Açıklamalarda, yorumlarda konuşursunuz. Yani dediğim gibi yani bu geç kalın, e, geç kalınmış bir e, felaketin öyle hadi biz bitirdik demesi. Yoksa artık K K M'nin Türkiye'ye bir zararı yoksa dolar artmıyor. Ya bu zarar dolar artarkendi. Şu an Türkiye K K M'nin hiçbir zararı yok çünkü e, mevduat faizinin getirisi K K M'den daha yüksek. Burada ekonominin gümüşle ilgili bir yazısı var. Gümüş tarafında arkadaşlar e, şu anlık uzmanlar, ekonomistler yükseliş sinyali verdiklerini söylüyor ticari risklerle beraber. Altın tarafında minik bir artış var. Şu anlık ons altında sıfır altmış yediler sıfır yetmişler civarında minik bir artış. Özellikle üç bin üç yüz seksen önemli bir direnç. üç bin üç yüz sekseni kırarsa üç bin dört yüzü görür ama ardından tepki alma ihtimalimiz çok kuvvetli. üç bin beş yüz özellikle bir anda kırıp aşırı sert bir uçuşa geçeceğini söyleyemem. Altın sertifikası çok daha önemli bir artış yaptı ki dün altın sertifikası hakkında birazcık konuşmuştum. Şu an alım gerekli mi diye sorarsanız şu an gram altın daha mantıklı gözüküyor. Dolar tarafında bir e, E, yurt dışı raporların doların değerini kaybedeceğini açıklamasından sonra dolarda bir gerileme var. Şu an yatay seyirde kalmaya devam ediyor. Bir iki hafta daha yatay seyirde kalıp özellikle ilerleyen dönemlerde tekrardan otuz altı otuz dokuz yirmileri kıracağını ve ay sonunda otuz dokuz buçuklara kadar gelebileceğini ben tahmin ediyorum. Euro tarafında ise çok daha sert bir patlamanın olacağını dün söylemiştim ben sizlere. Özellikle Forexçiler buradan iyi faydalandı diye düşünüyorum. Yani bu artışı dün tahmin etmiştik. Bu dakikadan sonra ise böyle aşırı sert bir uçuş tahminim söz konusu değil. kırk dört seksen üzeri için Euro alımlarını veya Euro işlem alımlarını çok fazla önermiyorum. Gümüşün şu an otuz dört dolara kadar geri çekilme ihtimali var. otuz dört doları kıramazsa tekrardan kendini otuz dört yetmişlere doğru atacağını tahmin ediyorum. Dünya endekslerinde ise Amerikan borsası sıfır yirmi artıda. Ee, bunun dışında DAX endeksi ise daha çok pozitif olduğunu görebiliyoruz. Dün de bunu konuşmuştuk. Avrupa borsaları Amerikan borsalarından daha iyi kalacaktır. Kripto paralarda ise yatay seyir sinyalleri çok daha güçlü kalmaya devam ediyor. Fitch'ten Türk bankaları için riskli açıklamalar, e, tahminlerini nötr olarak verdi. Bu dakikadan sonra bankalar için aşırı ralliler gösterilmiyor ki dün de yine buna hakkında konuştum ben, artık bankaları almayın diye. Niye? Çünkü buradaki on üç bin iki yüz direncine geldi. Artık sert artışlar görmeyeceğiz bankalar, en azından tahminim bu yönde. Elinizde banka varsa özellikle on üç bin iki yüz direncini kıramazsa yavaştan boşaltmanın da mantıklı olduğunu söylüyorum. Yani biz kanal olarak bu hafta özellikle katıl tarafında Yapı Kredi Bankası'ndan efsanevi bir kar elde ettik. Yani öyle endeks falan çok çok üzerinde bir kar elde ettik ama yavaştan bence bırakmanın zamanı geldi. Belki işte on dokuz Haziran'dan önce birazcık artabilir ama ardından tekrardan düşüşe geçecektir. Çünkü hatırlarsanız on dokuz Mart'tan sonra mesela en sert düşen sektör de bankacılık sektörüydü. otuz Haziran'da bu C H P kurultay kararından sonra tekrardan bankacılıkta sert bir düşüşün gelme olasılığı olduğunu düşünüyorum ben. Kongortatalar ilk beş ayda yüzde yüz civarında arttı. Yüksek faizin inme sebeplerinden biri de bu. Yoksa batacaklar. Yani artık sadece şey değil. Hani ben yıllardan beri alışkınım. Özellikle iki bin on sekizden beri, yani ekonomik krizin başlangıcına bence iki bin on sekiz diyebiliriz, asıl başlangıcına. iki bin on sekizden beri halk sürekli kırbaçlanıyor. Bir ekonomi kırbacı var. Aa şuna zam, buna zam, yüksek faiz, yüksek enflasyon. Biz dayak yemeye alıştık iki bin on sekizden beri. Ama son yüksek faiz döngüsünde bu sefer zenginler dayak yemeye başladı. Artık o yüzden mesela Mehmet Şimşek'i baskılıyorlar. Eskiden Mehmet Şimşek veya diğer ekonomi bakanlarında ne baskısı vardı? Oy baskısı vardı. Senin yaptıkların yüzünden oy kaybediyoruz. Bu baskı tamam. Artık, e, başka bir baskı geldi. İş adamı baskısı. Yani siyasetçi baskısının dışında bir iş adamı baskısı geldi. Çünkü iş adamları şunu söylüyor. Biz de batıyoruz artık. Ya düzeltin ki onların sözü bizden genelde daha değerlidir. Çünkü onların içinde de siyasetçilere çok adam var. Biz batacağız artık faiz inmezse diyorlar. Ki bu Mehmet Şimşek'in tahtını en fazla sarsan etkenlerden biri.
O yüzden ilk faiz indirimleri yakında başlayacak. Özellikle bu dönemde hala bakın başlayacak diyorum. Faizler bir anda inecek demiyorum. Bu haberi almamın sebebi dün de söyledim. Hala şu tekstil sektöründe yüklü alıma gerek yok arkadaşlar. Hala tekstil sektörü büyük sıkıntı içerisinde. otuz binden fazla e, işten çıkarma oldu tekstil sektöründe. Hala sektör küçülmeye devam ediyor. Hala yatırım aşamasında değil. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Endeks tarafıyla devam edelim. Endeksin evet düşmeyeceğini tahmin ediyordum. Bunu dün katıl canlı yayında da söyledim ama bu kadar sert bir artışı ben de beklemiyordum açıkçası. dokuz bin dört yüz yetmiş dörde iki on üçlük bir artış geldi. Yani efsanevi bir endeks artışı geldi. İlk direncimiz Kaufman dokuz bin beş yüz yirmi beş, ardından dokuz bin altı yüz dokuz bin altı yüz yirmi dirençleri var. Yarın endeks yani BOFA satışla başlarsa gelebileceğimiz nokta dokuz bin iki yüz yetmiş. Ama tekrardan Bank of America yarın almaya başlarsa ki bunu katıl tarafında da gün içerisinde konuşuruz. Yani kısa bir gün, yarın yarım gün iş görecek Borsa İstanbul. dokuz bin altı yüz yirmileri görebilir ki ben göreceğini zannetmiyorum. Çünkü çok az saatler işlem görecek. Ki bu işlem gördüğü saatlerde genel olarak yabancı yatırımcının çok fazla olmadığı, Amerikalıların horul horul uyuduğu saatler olacak. O yüzden yarın piyasalarda aşırı sert düşüş veya aşırı sert artış beklenmiyor. Diyeceksin ki bayram öncesi parayı çıkarırlar mı? Çıkarsalar bile bir yere sokamayacaklar. Hani yatırımcının da sevmediği bir şeydir bu parayı T L'de bekletmek. Yani ya faize koyar ya bir fona koyar ya hissede tutar. Yani dediğim gibi yarın satsa bile hisseler hiçbir şey yapamayacak. Ya tatil olduğu için fonlara falan koyamayacak, çekemeyecek. O yüzden büyük bir çöküşü şu anlık beklemiyoruz. Yani bugün çöküş beklemememin sebebi de aslında buydu. E, dolar bazlı tarafta ise iki yüz kırk bir dolar civarında işlem görüyoruz. Bunun dışında endeksi en çok arttıran şirketler Aselsan'dı. Hatta bunu sabah konuşmuştuk gene katıl tarafında. BİM, Tüpraş, Turkcell, Türk Hava Yolları, Ford ve Akbank yükseltirken bir Rally E H ve Koç Holding tarafında düşürmeler oldu. Onun dışında neredeyse tüm şirketler pozitifti. Bakalım Bank of America tarafına, e, pardon, önce bir genel aracı kurum dağılımına bakalım. Genel aracı kurum dağılımında Bank of üç nokta dört milyar T L civarında bir alış yaptı. Ama hala hacimler yeterli değil. Hala sadece Bank of etkili bir rally görüyoruz. Yani iş ve yapı kredi çok büyük hacimde değil. Yani Bank of satmaya başladığı anda şu anki artışların hepsini biz geri alırız. Yani düşeriz. O yüzden şu an takip edeceğimiz şey endeks falan değil. Direktmen Bank of America'yı takip edeceğiz. Bakalım Bank of America'da ne var? Hatta bakın yine bunu dün e, katılda konuşmuştuk. Burada da konuştuk sanırsam. Endeks trade'ini V I O P tarafında yapmıyorsan bir kural vardır. Endeksi nasıl trade yaparsın? Abi, Bank of'un birinci aldığı hisseyle beraber endeksin yükseleceğini düşünüyorsan Bank of'un birinci aldığı hisseye girersin. Endeksin düşeceğini düşünüyorsan Bank of'un en çok aldığı birinci hisseden çıkarsın. Yani endeks demek aslında Bank of'un birinci sırada aldığı şirket demek. Bunun dışında Turkcell, BİM, Ereğli tarafında da alışlar söz konusu. Efsanevi bir gün dediğim gibi bol bol trade yaptık. Biraz da bunun reklamını yapayım. Telegram grubu için ve arkadaşlar özellikle bana Telegram'dan soru sormak için yatırımcı ve üzeri canlı yayınlar için de özellikle ekonomist ve üzeri katıl seviyesine girebilirsiniz. Tüm içerikler için de iş insanı seviyesine girebilirsiniz. Mesela ne yaptın? Niye gel diyorsun? Mesela bugün on bir yirmi beşte attığım yorum.
Bu arada canlı yayını zaten Koza ve İpek'in artacağını söylemiştim. Yani aslında artı altı artı yedi bir kazanç elde ettik Koza ve İpek'ten ee, alanlar. Yani sabahtan aldığımızda dünkü canlı yayına girenler ama sadece adamların Telegram var. Ekonomist üyesi değiller. on bir yirmi beşte bunun sinyalini verdim. Ardından derhal tavana gitti. Wish de tavana gitti. Kozal ve İpek'te yine fena olmayan karlar var. Yani dediğim gibi burada derhal tarafında, hatta derhal eksiden yani artı ondan fazla kazandık derhalde. Wish'ten yine yüzde beş civarı bir şey kazanmamış olmamız lazım. Fuzul Gayrimenkul'den bugün bir yüzde şu on bir yirmi beş artışında burada sattık sonra düşerken yüzde bir buçuk bir kar elde ettik. Bunun dışında Turkcell'i hafta başında almıştık. Haftalık trade olarak vermiştim. Turkcell'de hafta başından beri doksan bir doksan ikiden yüzde yedilere varan bir kar. Yine Ford hafta başında aldığımız şirketlerden biriydi. Burada da yüzde sekiz yüzde dokuzluk bir kar elde ettik. Burada da arkadaşlar katıl üyelerimizin, e, güzel yorumları, saygıdeğer yorumları var. E, dediğim gibi mesela altı hisse trade yaptık. Bugün altısında da karlı çıktık gibi. Siz de dediğim gibi buraya katılmak için katıl tarafına gelebilirsiniz. Yani ben, e, şöyle hızlı bir şekilde diğer tarafa geçeyim. Şunu net bir şekilde söylerim. E, kimseye böyle büyük rally, aşırı yüksek kazanç, yüzde yüz kazanç, bunlar bende yok. Ben tüm gün bilgisayarın başında oturuyorum. Aracı kurumları takip ediyorum. Sizden gelen mesajları değerlendiriyorum. Bazı hisseleri siz bana soruyorsunuz. Aa ben ne iyiymiş diyorum, gruba atıyorum. Ya bu şekilde ben tüm gün boyunca aracı kurumları takip edip işlem yaptırmaya çalışıyorum. Öyle yüzde yüz kazanç, kesin kazanç, yatırım tavsiyesi bunlar bende yok. Bunlar dolandırıcı mesajları. Kaybettiğimiz günde olur. Ama dediğim gibi bu, mesela bu hafta çok yüksek kazandık. Endeksi falan ikiye üçe katladık. Neyse, Türk Hava Yolları tarafında iki yüz seksen yedi T L civarındayız. İlk direncimiz iki yüz doksan üç T L. Ben açıkçası Türk Hava Yolları'nın aşırı sert alıma karşıyım. Niye? Evet, hala bir teknik olarak yükseliş sinyali var, doğru. Ama endeksin altında bir yükseliş yapıyor. Yeterli hacmimiz yok piyasalarda. Ya gördüğümüz gibi mesela Bankof'un hacmi otuz üç milyar T L'ydi ki Türk Hava Yolları çok büyük hacimli bir şirket. Hani büyük ralliler Türk Hava Yolları tarafında beklenmiyor. BOFA Deniz Ak alırken H S B C satmış. Yükseliş yapsa bile endeks altı kalması bekleniyor. Tüpraş tarafında dört yetmiş ikilik bir artış geldi arkadaşlar. Güzel bir artış vardı. yüz yirmi üç T L civarından toplamıştık birazcık. Burada da iki günlük karımız yüzde sekizlere yakın bir iki günlük karımız var. Bu da endeksin çok çok üzerinde. Ee, burada yüz otuz üç T L civarlarına geldi. yüz otuz beş T L ilk satış bölgemiz bu arada. Ya yüz otuz beş T L'ye gelince satabilirsiniz veya bunun dışında yüz otuz bir buçuk T L'ye aşağı doğru kırarsa satma imkanınız var ama ben şu an aşırı sert alımlara Tüpraş tarafında karşıyım. Neredeyse tüm alım BOFA yaptı. Az bir şey de Q N B alım var yüzde yirmi beş civarında. Bunun dışında küçük yatırımcının mal sattığını görebiliyoruz. Astor tarafı biliyorsunuz ki dün de demiştim böyle aşırı alımlara falan gerek yok diye geri çekilme yaptı diye. Ya artmadı da. Hatta günün büyük bir kısmı son artışa kadar eksi civarındaydı. Hala büyük alımlara gerek yok. Şu anlık ya doksan beş buçuk üzerinde böyle bir artı iki artı üç artış yapacak. Siz de hemen eksi bir altına stop loss koyacaksınız. Veya doksan ikilere gelecek öyle alacaksınız. doksan iki buçuklara falan. Onun dışında aşırı sert bir alım sinyali söz konusu değil. Halk info alırken global satmış bu civarda.
BİM tarafında beş yüz beş T L kırılabilirse bir alım sinyalinden bahsetmiştik veya dört yüz doksan T L'ye gelirse. Bugün iki grup var. Bir dört yüz doksan T L'de alanlar, bir beş yüz beş T L kırılınca alanlar. Yani dört yüz doksan T L çok az dakika sürdü. Çok alım yapılamadı dört yüz doksan T L'de dünkü canlı yayında konuştuğumuz. Ama beş yüz beş T L üzerinden bir yüzde ikilik bir kar verdi. Endekste çok çok artmışken yüzde ikilik güzel bir kar verdi. Şu anlık satış bölgesi beş yüz onu aşağı doğru kırarsa veya beş yüz elli T L'ye gelirse satış yapabilirsiniz. Yani ya beş yüz dediğim gibi on T L'nin altına kıracak ya beş yüz elli T L'ye gidecek. Yani aşırı sert alıma kesinlikle karşıyım. Bence dediğim gibi hala yavaş yavaş toplanabilir. BİM öyle bir anda yüklü girişlere gerek yok. Abi kim aldı şaşırdık mı? BOFA yüzde elli alış. Ünlü almış biraz. Bizim ve genel olarak diğer pay satışı söz konusu. Mia Teknoloji tarafında dört seksen yedilik bir artış oldu. Yine beklentimin üzerinde bir artış. Yani otuz ikiye geleceğini tahmin ettik ama otuz iki yirmi sekiz lira, hatta bir ara otuz iki seksenlere gelmesi benim de beklentimin üzeriydi. İlk eksiği gördüğü gibi bence Miatek'i elden çıkarın veya otuz üç elliye gelince elden çıkarın. Şu an alım sinyali falan vermiyorum. Baktığımızda kim almış? İş ve BOFA alırken Osmanlı'da genel olarak küçük pay satmış. Sapolesler tarafı üç otuz üç bölgesinde yavaş yavaş artıyor. Endeks üstü getiri sunacağını düşünmüyorum. üç on yediye gelirse alırsın ama üç on yediye gelmeden önce aşırı sert bir alım sinyali Sapolesler tarafında da şu anlık mümkün değil. Bir anda böyle üç kırk beşlere falan kırabileceğine dair mevcut durumda bir sinyal yok. Bunu kim almış? Yani niye yok? H S B C yatırım finansman alırken BOFA yüzde yirmi iki oranında satış yapmış. Ereğli Demir Çelik bir otuz yedi artmış, yine endeks altı bir artıştı. Şu an büyük bir rally sinyali yok. yirmi dördü kırarsa belki daha güzel bir sinyal gelebilir. Ee, baktığımızda BOFA almış ama yük-, güzel bir yükseliş sunamamış. Koç Holding bugünün en sıkıntılı hissesiydi. Ee, endeks mendeks dinlemedi, hatta aşırı sert bir düşüş yaptı. yüz kırk yediye kadar geri çekilmesi lazım şu anki Koç Holding grafiğinin. Baktığımızda, e, İş Deniz alırken BOFA niye sattı peki? Niye burada bir düşüş oldu? Abi çünkü BOFA para lazım. Bak baktıysanız, e, Ereğli'yi, Ford'u, e, bunun dışında BİM'i, e, Tüpraş'ı, Türk Hava Yolları'nı hepsini BOFA yükseltti değil mi? BOFA bu parayı her zaman cebinden taşımıyor. Öyle BOFA'nın pa-, sınırsız bir para kaynağı yok. Koç'tan çıkarmış parayı diğerlerine koymuş. Yani bunun Türkçe meali bence budur arkadaşlar. Yani çünkü baktığımızda akış tarafına öyle aşırı aşırı önemli, muazzam bir haber akışı falan yok. Yani belli ki para çekmek için yaptı. Ford tarafında dediğim gibi hafta başında almıştık. üç günlük sinyal vermiştim. Hatta az önce katıl tarafındaki mesajlarda gördünüz. Oradan güzel bir yükseliş yaptı ve seksen sekiz T L civarına geldi. İlk eksi bir yaptığında veya buradaki seksen doksan buçuklara, doksan buçukta satış yapabilirsiniz. seksen sekiz çünkü çok riskli bir bölge. seksen sekiz doksan buçuk arası. Ya dediğim gibi ilk eksi bir yaptığı gün veya, e, doksan buçuklara falan geldiğinde Kar alabilirsiniz, kar satış yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta seksen sekiz doksan arasında yavaş yavaş bile mal boşaltılabilir. BOFA yüzde seksen altı arasında mal aldığı önemli bir alıştı. Genel olarak küçük yatırımcının sattığını görebiliyoruz. Türk Traktör tarafında güzel bir yükseliş vardı. Enkaret toplama bölgesinde Turkcell tarafında yine BOFA'nın alışları var. Turkcell'de yüz iki direnci, yüz yüz iki direncine az kaldı. Burada dikkatli olmakta fayda var. Bankalar tarafı aşırı sert bir yükseliş yapmadı. Yani burada da sen çok önemli bir şey yok. Genel olarak bizim gün içerisinde baktığımız yan şirketler. Yine akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda katıl canlı yayında konuşuruz. Dediğim gibi hem destek vermek için hem de bu içeriklere ulaşmak için katıl tarafına gelebilirsiniz arkadaşlar. E, hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.